Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla sizlerleyiz. Başrolünü Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in canlandırdığı Ay Yapım imzalı Yargı dizisi heyecan dolu bölümlerle izleyici karşısına çıkıyor. Bu sefer de izleyicini şaşırtan yeni bölümde bakalım Ceylin katil mi oldu? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümlerde izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik setten Ceylin ve Ilgaz'dan, yani Kaan ve Pınar'dan gelen set fotoğrafını sizler için paylaşıyoruz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.